Bir gün doğacağım gözlerinizden. Süzülüp yanaklarınızdan düşeceğim toprağa. Hayat olacağım ekilen tohuma bir gün. Barış olacak, özgürlük olacak diğer adım. Sevgi olup yeşereceğim yeryüzüne. Bir gün, bir gün mutlaka taht kuracağım gönüllere. Semada yanıp sönen yıldızlar olacağım bir gün. Işıldayan yakamozlar, sevgiliye edinilen sözcük, şiirlerde mısra olacağım bir gün. Kırlarda açan papatya olacağım. Koparıp alacak elinde her bir dalımı insanlar. Koparttıkları her bir yaprağım seviyor olacak. Aşk olacak, muhabbet olacak gönüllere. Asla ama asla sevmiyor ile sonuçlanmayacak. Doğan gün olacağım bir gün. Canımdan can vereceğim canımdan can alınmışlara. Mutluluk olup dirhem dirhem olacağım. Kimsesi olacağım kimsesizlerin. Gurbette kalanlara sıla, dört duvar arasında kalıp susamışlara özgürlük olacağım bir gün. Beklenen umut, edinilen dua olacağım. Sevgi yolunu gözleyenlerin bakışı, bakışlardaki hasret olacağım bir gün. Bir gün, bir gün gül bahçelerdeki güller olacağım. Kırıp batıracağım bağrıma etrafımdaki tüm dikenleri. Bülbülün aşkına güller saçacağım. Yine de adım barış olacak, aşk olacak, sevgi olacak. Nazik ellerde demet demet gül, miske amber gibi nefes olacağım. Bir gün, bir gün ama mutlaka bir gün doğacağım yüreklerinizden. İçeceğim sevgilinin göz pınarlarından süzülüp, gamzelerinden toplanan ab-ı hayatı. Bir gün ölümsüzleşen bir çınar olacağım. Sizler sevdikçe kök salacağım toprağın derinliklerine. Ve aşk olacak, sevda olacak, barış olacak, özgürlük olacak diğer adınız.